Kuzey ne yaptığını sanıyorsun sen? Çöz beni hemen.
Kusura bakma abi ama doğru bildiğimi yapıyorum.
Neymiş doğru bildiğin? Onları korumak mı?
Onlar dediğin kim abi? Amcam o benim.
Azize, Yiğit onlar ne oluyor senin? Ben sana gerçeği söyleyeyim mi? Amcan hemşireye aşık oldu. İşte bütün her şeyin izahı bu. Görürsün. Her şeyi de mahvedecek.
Abi boşuna yorma kendini. Amcam da Azize abla da buradan gidecek. Sen de dedeme bir şey söylemeyeceksin. Ben geliyorum birazdan.
Kartal. Hadi gitsene artık.
Tamam, seni bekliyordum. Hadi gidelim.
Bak şimdi Barbaros gelecek. Ya her şey daha kötü olacak. Lütfen git.
Ya sen beni anlamıyorsun galiba. Seni kardeşini alacağım. Çıkacağız buradan işte.
Bağırma bana.
Bağırtma o zaman.
Ya ben daha iyileşmemiş, ayağa kalkmamış kardeşime nereye gidiyorum?
Ben halledeceğim her şeyi diyorum sana. Bana güven.
Bu o kadar kolay değil. Biraz daha kalmam gerek.
Seni burada tutan başka bir şey var.
Ne?
Ne var? Seni burada tutan başka bir şey var işte. Ne o?
Hayır yok. Ben de defolup gitmek istiyorum.
E tamam gidelim.
Anlamıyorsun.
Anlat o zaman.
Adem abi bir konuda haklı galiba.
Ne?
Ne?
Yok bir şey, ben bir şey demedim. Hatta diyen gitti. Gidiyor.
Madem seni burada tutan başka bir şey yok, o zaman gidelim hadi.
Hayır.
Hayır diyorsun yani.
Evet.
Evet diyorsun yani.
Uf, yeter Kartal.
Bence de yeter.
Aa, Kartal! İndir beni, ne yapıyorsun?
İndireceğim.
Bak dikişlerin açılacak gerçekten.
Dikersin.
Asla dikmem.
Niye, Hipokrat yemini yok mu?
Onu doktorlar yapar.
Nasıl ya? Hemşirelerin Hipokrat yemini yok mu?
Yok.
Ya oksijenli su yok, Hipokrat yemini yok. Nasıl bir dünya burası? Hadi gidiyoruz.
Mm-mm.
Ne oldu? Sustun.
Bekliyorum.
Neyi?
Dikişlerin açılmasını.
Hani dikmeyeceğim demiştin. Niye bakıyorsun o zaman? Bu sessizlik hiç hayra alamet değil biliyorsun değil mi?
O zaman git.
Niye?
Biraz daha kalırsan kötü şeyler olabilir çünkü.
Ne gibi?
Barbaros gelebilir. Daha kötüsü olabilir.
Mesela?
Git lütfen. Bu neydi şimdi? Kendine gel Azize. Kendine gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.